Orta kulak iltihabı, orta kulak iltihabı, orta kulak, orta kulak, orta kulak iltihabı. Karşınızda Ziya Türk Beykoz yürüyüşü.
Yüzünde en sahici gülümsemenle onların mutluluğunu alkışlayacağım.
Acaba sevgilim beni nasıl beğenebilirsin? Böyle mi? Böyle mi? Böyle mi? Böyle mi yoksa?
Yakışıklı ilgili gidebilirleri bir şey söylesin bana.
Hocam çok keskin güzel.
Hocam benim kalbim dayanmıyor söylemeye. Kalbim dayanmıyor, konuşamıyorum.
Kelimeler de yetmiyor hocam yakışıklılığınızı tarif etmek için.
Hocam sizdeki Ayrı bir etkileyicilik var.
Görünmemiş bir keskinlikte güzel.
Yakışıklılığın çok üstünde bir
Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum. Ama çoluğumuz var, çoluğumuz var, çocuğumuz var. Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
Ne pis bir herifmiş bu be.